Bak bugün sana çok farklı bir olay anlatıyorum. Bak bunu dinle. Senin süreceğin arabanın ben şimdi. Adidaslar. Kim lan bu gevşek falan diyebilirsin ama <laughs> bu çok büyük bir adam. Adidaslar şu anki Adidas markasının kurucusu kardeşim. Bu kardeşimiz bin dokuz yüz yılında Almanya'nın Hegürük Bıgırık kentinde doğuyor. Ben tam söyleyemiyorum onu, kusura bakmayın. Adam ayakkabı tamircisi bunun babası ve babasıyla çalışıyor bu adam. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında diyor ki baba ben bir marka kuracağım, bunun adı da Adidas olacak. Babası da şöyle gözünü deviriyor ve küfür etmeden önce de gözlerini devirirmiş adam. Artık kendi markama ayakkabı yapacağım diyor. Çok tanıdık bir <laughs> çok tanıdık bir söz olduğu için birazcık Adidaslar abimle aynı kaderi bir noktada paylaştığımı düşünüyorum. Bu adam markayı kuruyor abicim. Yapıyor ediyor olmuyor. Uğraşıyor olmuyor. Ama en son ne yapıyor biliyor musun? bin dört yüz elli dörtte diyor ki gidiyor milli takıma.
Ayağı yüzde yüz saran ve topa sahip olma oranını yüzde kırk yedi oranında arttıran müthiş bir silah.
Karışma. Biz bu işi diyor, yıllardır yapıyoruz. Defol. Ondan sonra bu adama, bu kardeşimize diyorlar ki tamam ulan yap. Abi adam ayakkabıları bir üretiyor. Ve o üç çizgi var ya, çat, orada doğuyor bu üç çizgi. Sonrasında o Alman milli takımı birinci geliyor abicim. Ve marka oradan bir patlıyor. Aha şu anki Adidas odur kardeşim. Yani şu anki Adidas'ın değerini bir düşün. Milyar milyar dolarlar. Neyse inşallah Büyükkol Tekstil'de bir gün böyle bir şey olur yani. Biz onun için uğraşıyoruz. Adolf Adi Dassler dayımla mevzumuz bu kadar. Yani e-ticaret yapmak istiyorsan bir marka kurman lazım ve kendi işini yapman lazım. Ben her zaman videolarımda bunu söylüyorum. Yani bir şekilde büyüyeceksen Adolf Adi Dassler dayım gibi büyümen lazım. Hadi görüşürüz. <laughs> Adi Dassler dayımın ne kadar büyük bir adam olduğunu gördün. Adam bir marka kurmuş ve şu an çok büyük yerlerde. Ben ayakkabı markası kurarak bu hale gelen adama büyük diyorsam bir de bu ülkeyi kuranı düşün.